Sema Hanım'ı muayene eden Çağdaş Bey öncelikle sorunları tek tek tespit ediyor.
4 üyeli bir köprü yaptırmış Sema Hanım. 4 üyeli bir köprü ve 4 tane dişten oluşan bir köprü yaptırmış.
4. Ha.
Ve bu dişler metal destekli porselen.
Ben üyeli anladım.
Altında metal bir altyapı var. Metal altyapının üzerine porselen pişiriliyor. Diş ortaya çıkıyor. Ancak zamanla kullanım sonucunda bu metal atabilir.
Kaplanıyor.
Alttan bu kötü görünüm ortaya çıkmış. Metaller ortaya çıkmış bir.
Yani burada göründüğü gibi.
Ağızdaki metalik tat da hem bundan kaynaklanıyor. Metal ortaya çıkmasa bile zaten ağızda metalik tat yapıyor. Çünkü metaller zamanla bir çeşit paslanma, korozyona meydan veriyor. Tabii ki bu kullanılan metale de bağlı. Çok değerli kullanıldığı zaman, altın kullanıldığı zaman bu olmuyor. Ancak onda çok maliyetleri çok yukarı çıkmış oluyor.
Peki bu uygulama artık çok eskide kaldı değil mi?
Günümüzde de çok uygulanıyor. Ancak tercihen içinde metal desteği olmayan malzemeler seçmek lazım.
Sema Hanım'a ışıltılı bir gülüş hediye etmek için uygulayacağı tedavi yöntemini de güzelce anlatıyor Çağdaş Bey.
Sema Hanım'da radikal değişimler yapacağız. Sema Hanım'da önde açalım. 4 üyeli bir köprü var. Yani 4 tane dişten oluşan bir köprü var. Öndeki 2 tane diş sağlam olan dişler bir şekilde çekilmiş zamanında ve 4 tane dişten oluşan metal destekli bir köprü yapılmış. Yani ortadaki diş yok, yandaki 2 tane dişten destek alan bir tane köprü yapılmış. Bunları çıkartıp onun yerine metal desteksiz bir sistem yapacağız.
Sema Hanım'ın yaşamını zorlaştıran ve gülüş estetiğini bozan köprü çıkartılıyor ön dişlerden.
Evet, köprüyü çıkardık. Gördüğünüz gibi metal destekli bir köprü. Yani altında metal bir altyapı olan bir köprü. Ve dişlere bakacak olursak maalesef çok küçültülmüş aslında. Günümüzde diş eksikliği olan vakalarda, özellikle böyle ön dişte iki tane diş eksikliği olan vakalarda implant tedavisi uyguluyoruz. İmplant, dişin çene kemiği içerisinde yerleştirilen özel bir titanyum kök. O implant konulup üzerine diş hemen aynı seans yapılabiliyor veya bazen 1,5 ay sonra, 2 ay sonra yapılabiliyor. Elimizde halihazırda bir köprü var. O yüzden biz bunu metal desteksiz özel bir köprü hazırlayacağız.
Köprü sökülünce saklı kalan bir sorun daha çıkıyor ortaya.
Köprüyü çıkardıktan sonra yaptığım incelemede gördüm ki yanlara lamine yapacağım dişlerden iki tanesinde çürük oluşmuş. O yüzden öncelikle onlardaki çürüğü temizleyip çürüye estetik bir malzemeyle dolgu yapıp ondan sonra ön yüzüne lamine yapılacak. Lamine ince bir porselen tabakasının dişin ön yüzüne yapıştırılması tekniği.
Çürük kısımlar temizlenip dolgu yapıldıktan sonra işin büyük kısmına geliyor sıra.
Dolgular da sonlanmış oldu. Dolguları biraz düzeltip artık ölçü alma vakti. Bu halin ölçüsünü alıp ağzın birebir kopyasını Laboratuvar ortamına taşıyacağız. Ve laboratuvarda ince ince kristal destekli ve zirkonyum destekli dişler hazırlanacak. Onlar bir dahaki seansta hazır olarak gelecek ve yapıştıracağız dişleri.
Ölçü malzemesiyle dişlerin üzeri kaplandıktan sonra köprü için dişlerin kalıbı alınıyor.
Bu şekilde dişin kalıbı birebir bende olmuş olacak.
Et voilà comment, quand on y pense, nous sommes tous devenus des éléphants, des
Kalıbın çıkartılmasının ardından diş eti tedavisi için hazırlıklara başlıyor Çağdaş Bey.
Diş etlerindeki bakterileri öldüreceğiz. Çünkü bazı bölgelerde kanama var.
Lazer uygulamasıyla diş etlerindeki hastalıklı kısımlar kısa sürede tedavi ediliyor.
Diş etlerine lazer işlemi de tamamlandı. Şimdi sıra geldi Sema Hanım'ın günlük hayatını devam ettirebilmesi için bir geçici diş yapmaya. Muhakkak geçici bir diş yapmak gerekiyor. Onu da hemen şekillendireceğiz. Özel bonding yaparak, yine bonding yaparak geçiciyi şekillendireceğim.
Hazırlanacak köprünün kusursuz olması için Sema Hanım'ın dişlerini fotoğraflarla belgeliyor Çağdaş Bey.
Farklı açılardan çekmek gerekiyor ki sizin yüz oranlarınızı dengeleyelim. Yani gözlerden geçen düzlem, dudak, yüzün şekli yuvarlak mı yoksa oval hatlı mı? Bunlara bakmak lazım. Gülüş dizaynı çok önemli konu. Burada kişinin cinsiyeti, yaşı, yüz hatları, dudak şekli, her şey bir araya geliyor. O yüzden bu fotoğraflar sayesinde sizi inceleyeceğiz, bakacağız.
Sema Hanım'ın dişleri her açıdan detaylı bir şekilde kaydediliyor.
Bir dahaki seansta 4 gün sonra dişleri yapıştıracağız sizin için. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi açalım. Geçici dişi çıkartıyorum. Ve hazırlamış olduğum özel zirkonyum ve kristal destekli dişi ağza uyguluyoruz. Bunun en büyük güzelliği birkaç farklı renkten oluşuyor. Yüzeyinde dümdüz değil, karakter verdim. Güzel olsun diye, hoş olsun diye, gerçekçi dursun diye. Ve köprüyü yerine koyuyoruz. Köprü güzel oldu ama farkındaysanız sadece köprü yapsaydık yeterli olmayacaktı. Çünkü gülümseyin. Yanlar kara kara duruyor. Buna kara delik deniyor. Yani yandaki dişlerin biraz dışarı çıkması lazım. O yüzden bunların ön yüzüne lamine yaptık. Ve hanımefendiye de daha güzel, daha dolu bir gülüş olsun diye yan dişleri de lamineler uygulayacağız. Lamineler de aynı şekilde laboratuvar ortamında hazırlandı. Bunlar da yanlara dizilecek ve yapıştırılacak. Yapıştırıldıktan sonra daha dolu, daha güzel bir gülüş olmuş olacak.
Laminelerde içine yapıştırıcısı konuluyor. Teker teker yapıştırılacak. Daha şu an prova ediyoruz. Nasıl göründüğüne bakmak için prova ediyoruz. Yapıştırma seansı az sonra olacak.
Provanın ardından hazırlanan köprü ve lamine kaplamalar yapıştırılıyor.
Bütün dişler yapıştı. Sema Hanım'ın tedavileri tamamlandı. Aşağıda dolguları vardı, onları da yaptık. Çürük vardı. Dişlerde, diş etlerinde problem vardı. Lazerle diş et tedavisini yaptık. Önde 4 tane diş tam kaplama, yanlar lamine olarak doldu. Ve buna Hollywood gülüşü deniyor. Yani beyaz bir gülüş, dolu bir gülüş ama aynı zamanda doğal görünen bir gülüş.
Sema Hanım'ı Hollywood yıldızlarının ışıltılı gülümsemesine kavuşturan Çağdaş Bey, bakın nasıl değerlendiriyor geçen bir haftalık süreci.
Ünlü bir söz var biliyorsunuz. Hiçbir zaman ilk intiba yapmak için ikinci bir şansımız olmayacaktır diye. Sema Hanım'da da ilk gördüğümde aslında şeker bir hanım, ancak dişleri güldüğünde maalesef şekerliğini maskelemiş oluyordu. Amacımız yaşına uygun, güzel, daha beyaz dişler yapmaktı. Ve iki seansın sonunda kendisini özlediği gülüşe kavuşturduk. Bu da yapılan uygulama hem kendini daha mutlu hissetmesini sağlayacak, hem de günlük hayatta ikili ilişkilerinde kendine olan özgüveni arttıracak.
Gülüş estetiğiyle yaşamı değişen Sema Hanım sözleriyle mutluluğunu ifade ediyor.
Çağdaş Bey bugün dişlerimin tamamını yapıştırdı. Çok güzel oldu. Daha güzel gülebiliyorum. Çok beyaz duruyor. Daha önceden sarı duruyordu ve metal vardı içinde. Şimdi daha mutluyum. Çağdaş Bey'e çok teşekkür ederim.